Spor Toto 1. Lig'de çıktığı iki maçı da kazanan ve liderlik koltuğunda oturan Bodrumspor evinde oynayacağı Adanaspor maçı hazırlıklarına başladı. Yeşil Beyazlılarda hedef 3'te 3 yapmak. Ligde ilk iki haftada oynadığı maçta Yeni Malatyaspor ve Ankara Keçiörengücü'nü 3-1'lik skorlarla mağlup eden Bodrumspor, topladığı 6 puanla ligde lider konumda bulunuyor. Yeşil Beyazlılar 3. hafta maçında Adanaspor'u konuk edecek. Ege temsilcisi 28 Ağustos Pazar günü oynanacak maç için hazırlıkları kulübün Yalıçiftlik Mahallesi'ndeki tesislerinde sürdürüyor. Bodrumspor'da hazırlık kampında geçirdiği sakatlıktan dolayı Koray Kılınç yer almadı. Yeşil Beyazlılar'da geçen sezondan kart cezası nedeniyle ilk iki haftada oynayamayan Musa Caner'in kart cezası sona erdi. Bodrumspor Başkanı Rıza Karakaya ve yönetici Zeynel Kılıç idmanı yerinde takip etti. Teknik direktör İsmet Taşdemir basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Her ligin oyununun ayrı olduğunu ama bu ligin de oyununun birazcık daha mücadeleden geçtiğini biliyorduk. Ona göre de hazırlandık. Evet, ilk iki haftada bu sonuçlar gelmiş olabilir. Tabii ki gönül ister ki daha da fazla gelsin. Ama lig zor bir maraton. Yarış zor bir yarış. Biz yine ilk söylediğimizin her zaman arkasındayız. Bizim amacımız bu ligi iyice tanımak, bu lige adapte olmak. Bununla beraber tabii ki benim bir hoca olarak da oyuncu grubumun da yönetimimizin de bizim zaten iddialı bir karakterimiz ve kişiliğimiz var. Bulunduğumuz her yerde hedef yapmak isteriz. Her maç bizim için zor. Adana takımı da iki maçta da öndeyken berabere bitti. Onlar da yeni bir oluşum içinde iyi oyuncuları var. İyi bir takım olma yolunda ilerliyorlar. Ama dediğimiz gibi maç saati belirler, maçın atmosferi belirler. O an için maça hazır olan, maçta iyi konsantre olan, o gün gününde olan takım genelde kazanıyor. Ama hep dediğim gibi bizim o gün günümüzde olma şansımız yok. Bizim hep iyi olma, hep iyiyi arama, hep iyi üretmek gibi bir zorunluluğumuz var. Oyuncu kardeşlerim buna alıştı. Yapmaya başladılar. İnşallah devamı gelir. Ama bizim için ligimizdeki en zor maçlardan bir tanesi. Çünkü her maçımız zor.
Ankara Keçiörengücü maçında ilk golü kaydeden Bahadır Erolsa düşüncelerini şu sözlerle dile getirdi.
Lige böyle başlamayı bekliyorduk ama tabii bunu kendi içimizde yaşıyorduk. Beklediğimiz gibi gidiyor her şey. Güzel geçiyor. Umarım bundan sonra da böyle devam eder. Bodrumspor'u en iyi şekilde en iyi yerlerde temsil ederiz. İyi yerlere getirebileceğimizi düşünüyorum. Böyle Adanaspor maçına gelince de Adanaspor'da da bir sistemimiz var. O sistemi aynı şekilde geçen haftalar gibi sahaya yansıtabilirsek oradan da galibiyetle ayrılabileceğimizi düşünüyorum.
Gole gelince de gol atmak keyifli bir şey, güzel bir şey. Tabii bunun en sevindirici tarafı takımıma, Bodrumspor Kulübü'ne faydası olduğu için o daha mutluluk verici bir şey.
Takım olarak birlikteliklerinin çok iyi olduğundan bahseden Cenk Şen de şöyle konuştu.
Takım olarak birlikteliğimiz çok iyi. Bunu da sahaya yansıttığımızı düşünüyorum. Adanaspor maçına iyi hazırlanıyoruz. Hedefimiz tabii ki ilk önce galibiyet. Zaten her maça galibiyet için çıkıyoruz. Bu sezon içinde <laughs> iyi yerlerde bitirmeyi düşünüyoruz takım olarak.